Toplamaya vaktin yok.
Niye yokmuş?
E, yok.
Var.
Yok. Dün tahtada gösterdim. Eli kirani şey anlatacak halin yok.
Gittim az bir şey çalımı topladım, geri döndüm.
Çalımalı yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok.
Var.
Yok dedim mi? Yok, bak beni sinirlendirme, yok.
Tamam sinirlen, sinirlen. Ne yapacaksın?
Sinirleniyorum, yok çalı falan, Allah Allah, bütün köyü aradık.
Var.
Nerede?
Var. Ne yapacaksın ki?
Gösterseydin o zaman. Nasıl ne yapacağım? Topladıysan gösterseydin o zaman. Yok çalı falan.
Var.
Varsa neredeydi?
Var.
Varsaydı gösterseydin ya.
Gösterebileceğim bir çalı yok çünkü.
Toplamamışsın. Bir ne tek bir çalı bile yok orada. Var yok, var yok, var yok. Yok. Varsaydı gösterseydin. 500 tane komando dolandı orada be.
Bak Müge Hanım.
Nerede, nerede çalı, nerede?
Bak Müge Hanım. Adamı sinirlendirme.
He, sen beni sinirlendirme.
He. Tamam bu geçen de diyordum beyninden kan getireceğim diyordum. Niye? Hadi.
Hı. O kadın da bence o yüzden çıktı da işte gücü yetmedi sana.
Hayır, hayır.
Sen o gün o kadının evinin oraya gittin.
Ben mesaj attım, başka bir şey etmedi.
Mesaj attıktan sonra da evlerinin önüne gidiyorsun.
Hayır.
Bak biliyorsun nereye taşındılar, ne yaptılar, 100 metre öteye bilmem neye. Bak hiçbir konuşulanı da unutmuyor. Sen benim konuştuğumu unutmuyorsun da kendin o zaman Kadir'le Mustafa için söylediğini neden unutuyorsun?